Gece bulutlarda yiten hilal misali, yaz başlarında kuruyan çaylara döndüm. Irak yakın demeden koşturan atlar gibiydim. Gökte kutup yıldızıydım. Şimdi ise ıssız bozkırlarda tek başına kalmış, sığınacak yer arayan taylara döndüm. Deniz olup baş üstünde taşırdın sevdamızı. Karşılık beklemez ve esirgemezdin şefkatini. Kuşanırdı sonsuzluğu merhametin. Rengi pembeden siyaha dönmüş sevdalara, çeşmin bakışı bir dolunaydı, aydınlatırdı cihanı ve aşk kaplardı her anı, zamanı. Çöl ortasında ansızın bırakıp da gittiğin vakit, atıldım dipsiz kuyulara, emre amade olmadığımdan, köle tüccarları yahut bezirganlar, canım pazarlarda satmadan, bildim ayaklarıma dolaşan suçlar, gizliden işlediğim günahlarımdı. Artık tüm dillerde arasan da hecelerimi, deryada kaybolan incileri soruyor gibi, asla bulamazsın hiçbirisini ve yorulma boşuna, onları semanın uçsuz bucaksız derinliklerinde sakladım. Uzaklaştığında buradan yağmurlar ıslatır da ruhumu, güneşin gölgesi kuruturdu yine. Tekrar bulvarlarda yürüyüp totemlerini taşladım kentin. Her zaman bile isteye yaptım bunu bilesin. Taammüden işlediklerim sebebiyle güllere yaklaşmam, koklamam yasak. Böyle buyurdu ulu tiran, şehrin meydanında ateşe atın. İbrahim'den sonra böylesi pek az geldi dediler. Meydanlar, caddeler, sokaklar, hepsi insan yiyen gizli bir kapan.
Gönlüm yaralı çırpınır ırmakta. Karıncadan ateşe su beklerken, çağırırlar el firak, el firak, olanlara dayanmaz yürek. Gayrı rüzgar da kokun getirmiyor, gözlerine bakamam inan. Geçtim zafer taklarından, görkemli törenlerden ve resmi söylevlerden, hepsinden uzaktayım. Gayrı tek bir hecenin peşindeyim. Koptu kıyamet, bense sadece düşlerde kaldım. Düşlerinse gizli açık bir tuzak ve bana ötelerden de uzak, gündüz geceye karıştığında tutarsan sımsıkı yüreğimi. Karanlık bastırdığında, dağ başlarında, akabelerde, erken gelen kış gecelerinde, Şahmeran hikayelerinde mesela, Yunus'u yutan balığın gezdiği denizlerde, yüzen gemilere yol gösteren kıyıdaki fenerler gibiydin. Abı hayatımsın derdin, meğer varlığın ötesi düşlerimmiş.